Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir ruj yapacağız. Vazelin ile tabii ki. Arkadaşlar gerekli malzemelerimiz vazelin, gül vazelini benimki arkadaşlar. Bir tane böyle bir hmm, pastel boya. Ben mum boya kullanacağım ama. Siyah renk olacak arkadaşlar benimki. Kap, kaşık ve göz gözümüzün üstüne sürdüğümüz, adı aklıma gelmiyor arkadaşlar. Bundan kullanacağım. O zaman bunları hemen kenara alıyorum ben. İlk olarak arkadaşlar vazelinimi koyuyorum. Evet, koydum. Hemen kapağını kapatıyorum. Hemen şöyle. Evet, şu an. Ve bunlardan şöyle batırarak koyacağım. Ya da çok zor kırılıyor. Öyle arkadaşlar. Ben bunu yirmi bir yirmi şöyle hemen göstereyim sizlere. yirmi yirmi bir saniye boyunca bunu ben mikrodalgada bekleteceğim arkadaşlar. O zaman hemen ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, erittim ama siyah hiçbir renk almadı arkadaşlar. Maalesef. O yüzden ben de hemen burada gözümüze sürülen far mıdır adını bilmediğim bir şeyden koyacağım. Rengarenk arkadaşlar bu. O zaman hemen koyayım bari. Hemen ben o zaman çubuk getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, getirdim bir çubuk. Hemen ben bunu hangi renk yapmak istiyorsam onu yapacağım arkadaşlar. Şu renk çok hoşuma gitti. Hemen bunu buraya koyacağım. Koyu bir renk. Evet, koydum. Bakalım renk alacak mı? Aa, arkadaşlar çok güzel bir renk aldı. Ama hala karıştırmadığım. Güzel bir şekilde karıştırayım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir renk aldı. Biraz daha koyacağım ve biraz daha koyu yapacağım.
Hemen evet koydum. Tekrardan karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel bir renk aldı. Gerçekten müthiş. Arkadaşlar birkaç renk daha karıştırmak istiyorum ben buna. Çok az bir tane. Şöyle bir, şöyle bir siyah ekleyeceğim biraz koyulaşması için. Evet, çok az ekledim arkadaşlar. Bakalım. Biraz koyulaşmasını istiyorum çünkü. Koyu rengi çok severim. Evet arkadaşlar, böyle oldu. O zaman arkadaşlar ben hemen bunu şöyle bunu karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, karıştırdım şöyle. Arkadaşlar bunu hemen ben dudağıma uygulayacağım. O zaman ben kamerayı durduruyorum. Aynen oraya gidiyorum ve dudaklarıma süreceğim. Evet arkadaşlar, kameramı hazırladım ve başlayacağım. Şimdi sürmeye rujumu. Bir şöyle bir alayım. Arkadaşlar çok seviniyorum. <laughs> Süreceğim şimdi. Böyle kulak çöpüyle süreceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk alt kısmını sürdüm. Gerçekten dudaklarım çok çok güzel hissediyorum arkadaşlar. Öbür dudağıma geçtim, üst dudağıma. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Sürmeyi beceremedim fazla. Şu kenarlarına birazcık daha sür.
Evet arkadaşlar, sürdüm dudağımı. Hemen bunu kenara alıyorum. Dudağımı hemen sizlere gösteriyorum. Şöyle. Ay dişlerim geçti. Dudaklarım rengi böyle oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tabii kameradan, kameradan biraz açık açık gözüküyor ama gerçekten çok koyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bu ruju da yapmayı unutmayın. Görüşürüz.